Ee, merhaba, bugün kardeşimle oynuyorumun ikinci bölümündeyiz. Ee, Çağlar'la beraber oynayacağım.
Ama, ama bu düğmeyi geçmiyoruz abi.
Ee, ön bekle. Çağlar'ın şarjı bitmek üzere. O yüzden birazını kendim çekeceğim. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bu ne ara girdi buraya? Allah Allah, kapılar falan da kapalı. Tavanda da delik. Nasıl girdi o oraya acaba? Spawnlanmış da olabilir yani, güvenmiyorum.
Abi düğmeyi aç.
Açtım. Çağlar'ın şarjı bitmek üzere dediğim gibi. Hmm. O yüzden yapabileceğimiz fazla bir şey yok.
Merhaba.
Hmm.
Doldu.
Çağlar da yemek yiyor şu anda.
Doldu.
Bu videoda söz verdiğim gibi birazcık kömür ve taş bulacağız. Ve e, buradaki ekinleri hasat edeceğiz. Evet, hasat hazır, sadece çok az ekin var. Fakat bulabildiğimiz kadar yiyecek bulmamız lazım Çağlar'la benim. Çünkü yiyecek sıkıntısı hakikaten de büyük bir sıkıntı. Değil mi Çağlar?
Abi gelemiyor.
Çağlar, onlar çit, kırma onları.
Gelemiyor.
Ağzın doluyken de konuşma. Gelirsin. Sen kapı diye bir şey olduğunu biliyor musun Çağlar? Neden onu kullanmıyorsun acaba? Ağzın kapalı çiğne. E bu arada söz verdiğim gibi e, düzelttim şu ancık. Yani şu anda, fakat e, bir skin değişimi yapmam gerekiyor. Ne oldu öyle?
Bir şey patladı.
Arkamda creeper patladı. Geçen videoda Minecraft siyah siyah çıkıp beni trolledi. Şu anda e, creeper trolledi beni. Trollenmeye alışkınım. Hadi bu yolla devam. E, bir skinime e, birazcık bir şeyler yaptıktan sonra geri döneceğim videoya. Heh, skinimi e, söz verdiğim gibi düzelttim şu anda. Videoya devam ediyorum. Çağlar gelebilirsin.
Hasada devam bakalım.
Ben ne gidiyorlar?
Tamam. Ee, tarlayı nasıl onaracağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Çünkü arkamda creeper patladı. Ee, dikkatsizliğimin sonucu olarak. Hmm. Evet, havucu ben şimdiden bitirdim yanımdaki. Ee, Çağlar gel, başka bir tarlaya gidiyoruz. Bir sürü tarla var bu köyde. Normal bir köy değil yani, büyük bir köy. Ee, seed'in adı otuz dört yirmi dört. Yazarsanız bu seed'de oynayabilirsiniz.
Abi havuç ekledim buraya. Abi havuç, abi havuç.
Tamam Çağlar. Üç kere söyleme, bir kere söyle ya.
Havuç ekledim ben.
Tamam.
Yama. Hayır.
Köylerde aslında ben hasat yapmayı gerçekten çok seviyorum. Hem fazladan bir sürü eşya kazanıyorsunuz, hem de yiyeceğiniz bol oluyor. Yani mesela şu iskelet sesi. Oo, orada. Orada. Orada, orada, orada ne yapacağım? Ne yapacağım? Kılıcım yok. İki tane mi var orada? Bir tane var. Köylüleri sakın incitme. Pay pofuduk şekeri incitme. Minecraft'tan o sahneyi bilmeyen yoktur herhalde. Atma lan. Çok hızlı atıyor. Ee, korkunca ağaca sığınırsın değil mi? Yemezler. Evet, iki, ta-, iki kuş birden vurdum. Oha. Buradan su nasıl taştı? İlginç. Harbiden ilginç. Neyse ben hasadıma devam edeyim. Burasını hasat yapmışım zaten. Çağlar gel yanıma. Hmm, oo, burada güzel avuçlar var. Biraz da patates yesem iyi olacak aslında. Kuru diyet karbonhidrat almayı unutmayın çocuklar.
Abi orada üç köylüler saklanıyor.
Yemin et.
Evet.
Evet. E, güzel avuç.
Abi burası bizim evimiz. Bak.
Yemin et. Ha, orası değilmiş. Ee, hasadımıza devam ediyoruz. Hasadımıza devam ediyoruz. La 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 la. La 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 la. Evet, bir sürü tohum arttı. Ben bu tohumların hepsini çöpe atacağım şimdi. Bir işime yaramayacaklar çünkü.
Abi bak.
Hasat ettikçe daha fazla tohum gelecek. Fakat ben hasadımı hayvan kadar tarlalarda yapmıyorum. Yani bunlar bile bana yetiyor da fazla bile geliyor yani. Evet, Çağlar da e, blokları kırıyor öylesine. Çağlar, derdin ne bloklarla?
Buradaki şeyleri kırma bloklar.
E, bloklardan ne istiyorsun yani?
E, eşya.
Hmm. Sana ben bir sürü eşya vereyim mi Çağlar?
Abi bak. Evet. Ama bunu aldım ben.
Hmm, geri koysan iyi olur. Dur, oku vermeyeceğim. Al Çağlar bu kemikler. Biraz da şu o, şunlardan vereyim sana.
Ben de bunu.
Ok, yay yapınca okları kullanacağım yani. İskeletten falan da çıkabilir. Ee, evet. Şu anda şunlar patates sanırım. Patates mi bunlar? Ye değilmiş. Of. Patates istiyorum ben. Patates isteriz. Patates isteriz. Patates isteriz. Neyse. Ee, burada. Ne buradası ya? Hmm, ben eve gitmeyi düşünüyorum. Çağlar eve gelir misin lütfen?
Ama bunu çalışacağım.
Çağlar hadi eve.
Ay çok güzel bir yer burası.
Oo, burada da güzel ekinler varmış. Patates! Hayır, hayır, hayır lanet olası köylüler. Bunları ben hasat edeceğim. Git, git. Bunlar benim patatasla, patataslarım, patateslerim. Umurumda değil, hepsini kıracağım. Yok size patates. Benim patateslerim bunlar. Yok size patates. Aa, bloğu kırdım tamamen. Neyse. <laughs> Şunları koyayım şöyle şaka maka. Ee, Patateslerimi hasat ettiler. Onlar benim patateslerimdir.
Abi şarjım bitti.
Evet, söylediğim gibi Çağlar'ın şarjı bitti. Ee, bu videoya kendim devam edeceğim. Ee, fakat benim evim nerede? Şu ev bulma işini hiç sevmiyorum. Hele bu kadar kocaman bir köyde. Ev neden bulayım abi ben ya? Üf, evsiz <laughs> olmak daha rahat. Hmm. Belki de onlarca ev var yani bu köyde. Büyük bir köy yani, küçümsenecek bir alan değil bu. Baksanıza yani her yerinden tarlalar falan fışkırıyor. Bildiğin şehir bu yani, köy değil bu. Şehir abi bu.
Yani survival'ımız şehirde resmen. Şehirde biz nasıl ev bulacağız ya? Hele bir Minecraft şehrinde yani. Hiç adres falan yok. Sokak adı yok. Ayrıca sor, soracağımız kişi de yok. Birine sorsak ancak what der bize. E, köylülere sorduğunuzu düşünsenize. Abi, abi baksana bir. What? Abi ya şu bana evin orada bizim ev vardı da şuradan nereye dönüyorduk ya? Ee, evin adı neydi? Oradaki sokağın adı neydi ya? Sen anlamışsındır yani. Oraya oradan nasıl geliyorduk? Ee, ne? Ne diyor ya bu? Ya öyle salak salak <laughs> diyaloglar geçerdi aramızda. Evet, burayı hasat etmişim. Belli, görünüşünden belli. Hmm. Şunları koyayım şuraya. Şunları alayım. Bunu koy. Şunu koy. Evet, bu hasattan karlı çıktığımızı söyleyebilirim. Şunları falan hasat etmeye üşeniyorum. Evim yok çünkü. Görünürde. Evet, iki tane ev kaybettim. <sighs> Ya şu an yanımda ağaç olsa kocaman bir yerden bakarım. Köydeki bir binanın üstüne çıkmayı deneyeceğim. Burada ne görebiliyorum? Hiçbir şey. Tut. Neyse. Şunun üstüne çıkayım biraz. Üstlerdeydi sanki benim evim. Evet, bu nasıl bir fail? Bu ne? Bu ne? Bence böyle bir ev görmedim hayatımda. Gerçek, ister gerçek hayatta ister de Minecraft'ta hiç öyle bir yer görmedim. Evet, bu da değil. Belki sandık vardır, bakayım mı? Hmm. Efendim? Ee, evet, videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Videoyu maalesef burada kesmek zorundayım. Ee, çünkü ders çalışmam gerekiyor. Bayağı işim var. Ben şuraya gireyim. Videoyu da burada bitireyim. Bir dahaki bölümde evimi bir şekilde işaretleyeceğim. Bir kule falan mı yaparım üzerine? Öyle bir şey yaparım herhalde. Ee, öyle bir şey yapacağım ve <laughs> madene gideceğim. Madeni bu bölüme yetiştiremedim. Kısa tutmak zorunda kaldım. Bugünlük bu kadar video olacak. Bay bay.